Evet arkadaşlar, ikinci bölüm hoş geldiniz. Önceki bölümün göre devam ediyorum. Yeni takımımız. Zaten hedef olduğu için İspanya iyidir. Bu takıma çok transfer lazım olacak. Ben adamlarımı o kadar ucuza satmam.
Ne kadar teklif etmişler?
Koy amına, sat gitsin, sat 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 sat, koy amına.
Takımın ilk hali. Bu Şampiyonlar Ligi alacak kadro.
<laughs> Abartma amına koyayım.
Kesinlikle galibiyet alacağız. Hasiktir.
Asmalık. Yani sezona havlu atacağız da. Onun için havlu bak. Normalde biz Kasım Aralık'ta geliyorduk bakmaya da bu sezon herhalde daha erken olacak.
Moral bozmak yok, önümüzdeki maç 2-1 biz alacağız. Havlu siyah renk olsun, maksat kirlenmesin.
Alırım başımı, başım bir deli nehir. Silerim yaşımı, siler ismimi şehir. Kestirir saçımı, kendimi avuturum. Bir gülü kurutur, kurursa unuturum.
Diyecek çok söz var.
Hayat şaşırtır hep.
Verdiler, elimize verdiler.
Hem de en iyisinde hocam. Yok mu bize koyan? Bakın bir gün bir takım vardı, takım o kadar kötü oynuyorlarmış ama bir gün yükselmiş yükselmiş ligi 4 bitirdi, ondan bit sonraki senede kümeye düşmüştü.
İlk puanımızı alıyoruz.
Çok memnunum aldığımız sonuçtan dolayı. Çünkü bu bize iyi bir puan kazandırdı ve tarihteki ilk puanımızı.
Evet, lig bizim kesin. Lan ne oluyor?
Acı da olsa. Korkma kara gün kararıp kalmaz, bir yolunu buluruz.
Ligde ilk galibiyetimizi alıyoruz. Tüh. Baba sen ne diyorsun?
Hüseyin mi lan o? Hüseyin lan. Hüseyin lan. Vallahi Hüseyin. Vallahi Hüseyin geldi. Baba geliyor. Baba!
Ligde ikinci galibiyetimizi alıyoruz. Yav takmayın bu maçları. Bizim için puan puandır. Puan bizim için namustur. A teklif.
Ne kadar teklif etmişler? Koy amına, sat gitsin. Sat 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 sat.
İlk hali. Son karizma takım bu takımın alamayacağı büşürü kupa var. Evet, karizmatik takımı ilk maçı. Bir sessizlik oluştu. Ne oldu bana yapamaz dediler. Ya ben neyim böyle? Kendimi öveyim biraz. Şişeyi iyi.
Firavun ama her firavunun da Musa'sı vardır.
Moral bozmadan devam ki. Bazı şeyler olmayınca olmuyor işte.
Diyecek söz yok, aynı böyle hissediyorum kendimi.
Aynı şeyleri yapıp farklı bir sonuç bekleme. 8 kere denedin, olmadı. Olmuyor. Olmuyor, olmayacak. Olmuyor, olmayacak.
Baba inmiyor, galibiyetler bitmiyor. Beraberlikten yanaydık biz. Yoksa.
Büyük takım tecrübesi yok, yapamaz dediler. Rakiplerinin kadrosu daha iyi, bu işi götüremez dediler. İlk 4 haftada bir galibiyet alınca Ocak ayını göremez dediler. Seri galibiyetler sonrası tamam iyi gidiyor ama finali yapamaz dediler. Dediler de dediler. Peki Sergen Yalçın ne yaptı?
Olmayan oldurdu. Yapılamaz deneni yapan adamlardan biri.
Lige az kaldı, yani şampiyonluk gelmez, imkansız gibi bir şeydir. Bu yılki hedefim 11. olayım, bana yeter zaten %90 gideceğim zaten, çok da girmeyeyim. İşte bu hiç iyi olmadı, hem de hiç iyi olmadı kesinlikle, ama boş verin, diğer maç bende, rahat olun. Ben ne dedim, ben dedim rahat olacaksın baba bu dünyada.
Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim ay derken hiç umudum
Elimize verdiler, elimize verdiler.
Olmadı bu hem de hiç. Ne diyeceğimi bilmiyorum.
Çok şey söylemek de istiyorum. Hiçbir şey de söylemek istemiyorum. Gidip geliyorum. Onun için aslında bu konuda
Susma hakkını
susma hakkımı kullanayım.
Kalacak maçın var mı, kalacak yeri var mı, kalacak mağlubiyetler var mı?
Galibiyet iyi oldu biraz. Gene olmadı gene. Son iki maçta iyiydik. Son maçta sonunda sezon bitti. Sizce gideyim mi?